Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Hemen partiye katıl dedim. Hadi bakalım arkadaşımız oyuna başlasın. Arkadaşlar benim böyle bir kombinim var, yumurta. <laughs> Tam gösteremedim. Hadi bakalım ne gelecek. İnşallah ikinci tura kalabilirim. Bu herhalde Stumble Guys'ın üçüncü. Evet, part 3 oluyor. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı da unutmayın. Bu ne ya? Neyse bakalım. Kay. Bu ne? Oha! Bu arada arkadaşlar bu etkinliği yeni oynuyorum. İlk defa oynuyorum. Arkadaşım davet etti de. Gel oynayalım dedi. Ben de onu kırmadım. Şuradan gitmeye çalışacağım. Of, olmadı. Hadi. O oldu. O şeyler acaba ne işe yarıyor? Ay bomba patladı. Ay yine patladı. Ay geberdim ay. Ay. Ay çok korktum. Ay yine geberdim. Ay bu oyun çok zormuş arkadaşlar. Bu sefer yapacağım. Ay yine geberdim. Bu ne ya, olmuyor. Sinirim bozuldu. Neyse ben de buradan kayarım. Olmuyorsan olma. Bana ne? Sana muhtaç değilim. <laughs> Hadi. Bu ne? Aa bura açıldı. Ya kapandı. Of. Neyse. Kayayım. Aa düşüyorum. Ay çok korkunç bu oyun ya. Ay ben bu oyunu hiç sevmedim. Ay yine o dönerepli bla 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 yerine geldik. Ay bu lazerleri değersem kesin ölürüm. Adı üstünde lazer. Gebertir. 4 kişi hak kazandı. 5 kişi hak kazandı. Bu ne ya? Ping çok fazla var. 5 kişi hak kazandı. Benim hak kazanmam biraz zor ama. Hadi bakalım hayırlısı. 6 kişi hak kazandı. Son 2 kişi. Kesin 2 kişinin arasına giremeyeceğim. 7 kişi, son bir kişi. Kesin giremeyeceğim de neyse. Allah'ım inşallah kazanırım ya Rabbim. <laughs> Öyle diyeyim artık. Tabii ki de eğlendim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomdan bu kadar olsun. Görüşmek üzere.